Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle biten ilişkiler için bir açılım yapmak istedim. Biten ilişki neden bitmiş, karşı taraf mı, siz mi, sorunlar neymiş, şu an ne düşünüyor? Bunların hepsini kartlara bir soralım. Bunlar hakkında bir cevap alalım. Hemen şu destemle bu sefer başlamak istiyorum. Ne yapıyoruz? Tabii ki enerji temizliği yapıyoruz. Umarım iyisinizdir. Siz nasılsınız bu arada? Ben güzel dönüşlerinizi aldıkça daha mutlu oluyorum. O yüzden de daha çok uyumlandığımızı ve ailemizin daha enerji ve alma verme dengesini kurduğunu düşünüyorum. Kanala abone olursanız da bunu pekiştirmiş oluruz ve daha çok uyumlanırsınız. O yüzden abone olun. <laughs> Şimdiki bakalım biten ilişkiler için kartlar bize ne söyler? Deste seç yapmayacağım bu sefer. Kolektif ve bütünsel bir açılım olacak. Bütünün en yüksek hayrına olmasına niyet ederek açacağım. O yüzden uyumlandıklarınızı alın, uyumlanmadıklarınızı evrene direkt serbest bırakın. Şöyle başlayalım. Bu arada Instagram Manitu Tarot takip ederseniz oradan da günlük açılımlar yapıyorum. Her gün günün kartını çekiyoruz. Her gün günün yorumunu yapıyoruz. Ailemize katılabilirsiniz. Yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Zaten aldım, kabul ettimli yorumlarınıza her birine dönmeye çalışıyorum. Alıp kabul ederseniz evrene mesaj olarak gitmesi için bunu yazılı ve sözlü olarak dile getirmeniz lazım. Hem sesli olarak hem de yazılı olarak yorum olarak bırakabilirsiniz. Sesli olarak da dile getirin mutlaka. Çünkü evrenin çalışma prensibinde sizin isteklerinizi ve arzularınızı ve kabul ettiğiniz her şeyi aslında alma verme dengesi baz alınarak şöyle ki kabul ettiğinizi bir şekilde evrene göndermeniz gerekiyor. Bunu yaparsanız sizin için daha güzel olur, daha güzel sonuçlar alırız diye düşünüyorum. Başka ne çeksek diye bakıyorum. Hemen şuradan da bakalım. Kartlarımızı oluşturayım, sonra hemen okumaya geçeceğiz zaten. Güzel mesajlarınızı okuyorum. Hepsine de dönmeye çalışıyorum. Çok da mutlu oluyorum açıkçası. Kısa sürede güzel bir aile kurduk diye düşünüyorum. Şimdi Başka hangisinden alsak? Başka ne alalım? Şimdilik böyle kalsın. Şunlardan başlayalım. Evet. Biten ilişkilerde bazı bir takım engeller söz konusu, fikir ayrılıkları söz konusu. Güvensizlikler var. Hepsini açıp okumaya geçeceğim hemen. En azından sonuç kısmı güzel gidiyor diyebiliriz. Şimdi biten ilişkilerde durum şöyle. 20'li vadelerde, yani 20 gün içerisinde bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Belki 44'lü vadede alabilirsiniz ama 20-21 günlük bir 3 haftalık söz konusu bir durum var. Olayları çok incelemişsiniz. Yani o kadar inceleyip sık dokumuşsunuz ki bu aranızda bir takım engellere neden olmuş. Ve aynı zamanda biraz da kendinizi sevmeden eksik kalmışsınız. Yani özbenliğinizi sevmek yerine karşı tarafı daha yüksek bir merkeze koyduğunuz için ya da zirveye oturttuğunuz için bu ilişkinizi zorlamış birazcık diyebilirim. Şöyle ki bu ilişkide ya bir dişil enerji var, bir kadın enerjisi buna neden olmuş. Artık karşı tarafın annesi, ablası, artık neyiyse ya da hayatına giren birisi de olabilir. İş ortamından bir kadın, arkadaş çevrenizden bir kadın, sosyal ortamdan gelen bir kadın, ortak arkadaşınız ne olarak uyumlanırsanız bir kadının etkisi söz konusu. Geçmişinden gelen bir kadın aslında ve geçmişle gelecek arasında sıkışmış bu kişi. Arada bir takım yalanlar söylenmiş ya da yalancılıkla suçlandınız ya da onu yalancılıkla suçluyorsunuz ama güvensizlik de var aynı zamanda. Yani şunları şöyle çekeyim ben. Bazı hırslarınız hayal kırıklığına neden olmuş. Aynı zamanda yani bu işin buraya geleceğini düşünmemişsiniz. Bu ayrılığın olacağını düşünmemişsiniz. Bu yüzden de birazcık içinizden gelenleri pata pata söylemişsiniz. Sanki bu ilişkinin de bitişine yer hazırlamışsınız. Ama bunun olacağını tabii ki tahmin etmemişsiniz. Büyük ihtimal sizin tarafınızdan değil de karşı tarafın bitirdiği bir ilişki. Çünkü karşı taraf kendisini böyle askıya almış. Duraksama döneminde ve bu ilişki hakkında şu an sıkıntı yaşıyor. Yani ilerleme kaydetmek istemiyor ya da bir adım atmak istemiyor. Birazcık kendisini beklemeye almış. Askıya almış yani bu durumu. Çünkü sıkıntılı. Bilgi anlamında sıkıntılar yaşıyor, iletişim kuramıyor. Aynı zamanda geçmişle gelecek arasında bir karar vermesi gerekiyor. Yani Geleceğinde sizin olup olmamanız konusunda da sıkıntılar yaşıyor. Çünkü bu ayrılık her neyse birazcık onu böyle ikilemlere sokmuş, sıkıntıya sokmuş ve biraz da böyle karamsarlık çalıştırıyor diyebilirim. Yani güzel olan şeyleri de artık göremiyor olabilir. Aynı zamanda bu aranızda bir yol olabilir. Yani belki engellendiniz, belki iletişim kopukluğu olabilir. Ama bazı hırslarının hayal kırıklığı da diyebilirim. Yani hırslardan dolayı bir hayal kırıklığı yaşamış olunma ihtimali var bu ilişkide. Yani etraftan da çok asil görünen bir ilişkiymiş aslında. Yani güzel bir ilişki olduğunuzu da söyleyebilirim, ilişki yaşadığınızı. Ancak işte araya belki arkadaş çevrenizden size haber getirenler yanlış haber getirdi. Araya girenler yanlış iletişim sıkıntısına neden oldu. Endişeli yani bu kişi, sıkıntılı. Parasal anlamda da endişeleri var aynı zamanda. Birazcık böyle maddi anlamda da işleri yolunda gitmiyor. Yani hem siz <laughs> yolunda gitmiyorsunuz, İlişkiyi bitirmiş, hem maddi anlamda isteklerine kavuşamıyor. Projeleri ilerlemiyor, yapmak istediklerini yapamıyor, iş ortamında sıkıntılar yaşıyor. Kıyameti yaşıyor kısaca. Birazcık o konuda sıkıntılı diyebilirim. Ama bir şeyleri yükselme enerjisiyle aslında bir şeyleri ebedi bir şekilde, yani eğer bu ayrılığı atlatırsanız çok güzel ve sonsuz bir ilişki olacağını da söylemek mümkün. Ruh ikizi olduğunuzu da söylemek mümkün. Yani bir ruhsal bağlantınız var. Telepatik olarak iletişim kurabileceğiniz bir ağ var aranızda. Bu anlamda yükselişe geçtiğinizi söyleyebilirim. Yani bu dönem özlem enerjisiyle belki de biraz daha birbirinizi özleyerek, arayarak, düşünerek telepatik anlamda bir iletişime geçeceğinizi söyleyebilirim. Çünkü bu kişiyle ruh bağlantınız var. Yani bir şeyleri başlatma enerjisine girecek. Ama dediğim gibi bu sıkıntılarını geçirmesi gerekiyor ki bu çevredeki o yalancılıkla alakalı çalıştırılan <laughs> her neyse onun da bir çözülmesi gerekiyor. Bu arkadaş çevrenizden, sosyal çevrenizden ya da ortak çevrenizden. Ama güvensizlik yaşıyor. Birazcık kart çekelim mi? Çekmedim, attım. 3 <laughs> tane çekecektim, 3 tane attı. Hiç diğerlerine sürmeyeceğim elimi. <laughs> Evet. Parasal anlamda sıkıntılar yaşıyor. Gücünü kaybetmiş ve aynı zamanda kendisine ayna olabilecek bir evreye geçmiş. Yani etrafı biraz daha böyle empati kurarak anlamaya çalışıyor diyebilirim. Yani buna biraz da sıkıntıları neden olmuş ve değer kapısıyla biraz daha şu anki enerjisinin en azından bir başlatma enerjisine girecek ama önce maddi anlamdaki sıkıntılarını çözmesi gerekiyor bu kişinin.
Size ne söylemek ister? Kart çekelim. Ya da bu ilişki için bize bir cevap verebilir kartlar. Şuradan alalım. Ona aşkını ifade et dedi. Evet. Bu kişiyle birazcık aranızdaki sorunlardan bahsetmiştim. Yani kelimeler tılsımlıdır, söz duadır, söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacak. Afrodizyaklı parfümünü sür ve onu kekle karşıla dedi kartlar size. Biraz daha karşı tarafı eğer ilişkiniz sürüyorsa ve aranızda bir soğukluk varsa, ama biten ilişkiler için hani belki sizden bir adım gitmesi gerekiyor olabilir. O yüzden ya da bitmeye yön tutmuş ilişkiler için alabilirsiniz, uyumlanabilirsiniz. Ona aşkınızı ifade etmeniz gereken, biraz daha kendinizi ifade etmeniz gereken bir dönem. Çünkü ya o taraf ya siz güvensizlik yaşıyorsunuz, korkularınız var, sıkıntıdasınız ki öbür taraf çok büyük sıkıntıda. O yüzden hırslarınız uğruna hayal kırıklığı yaşamayın. Yani adım atmanız gerekiyorsa haksızlığı kabul edip adım atmanız gerekiyor. Bir kart daha çekelim. Yeniden aşık olacaksın. Evet. Bu ilişki yeniden bir aşk yoluna gidebilir. Yani bu ayrılık her neyse eğer birazcık yükselişe geçeceğiniz, o başlatma enerjisiyle birbirinize daha sıkı sıkıya bağlanabileceğiniz bir durumda söz konusu. Bir kart daha çekelim. Aşkı bugün çağır dedi. Sanırım sizden bir adım gitmesi gerekiyor bu ilişki için. Uyumlandığınız kısımlar yüksekse bu adımı atın. Ne istediğinize karar verin, olacağına inanın, enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşullarınız üzerinde çalışın, sağlıklı yaşayın, sağlıklı karar alın. Her şeyi şansa bırakmayın, adım atabiliyorsanız atın dedi kartlar size. Bence kartlar her şeyi söyledi. Dediğim gibi eğer haksız taraf olan sizseniz kesinlikle adım atın. Çünkü karşı tarafı birazcık üzmüş olabilirsiniz. Ama dediğim gibi karşı tarafın şu anki enerjisi biraz daha maddiyat, zenginlik. Neden ben para kazanamıyorum ya da neden benim istediklerim maddi anlamda ilerlemiyor şeklinde olabilir. Umarım güzel bir açılım olmuştur. Umarım uyumlanmışsınızdır. Yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.